Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm dostlar. Kalitenin ortasına düştük yine. Arkadaşlar böyle dört tane. Dördü de hatasız. Hepsinin kanat paraları, tepeleri, gülleri mükemmel. Ortadaki hazır dişi. Bu üç tanesi de bana dişi gibi geliyor ama şu ikisi dişi çıkar da şu erkek gibi. Güllerine müllerine bir bakın abi hayvanların. Kuşlar gerçekten çok güzeller. Sağlıkları, saatleri yerinde. Ay maşallah, güllerine bakın arkadaşlar, çok güzeller. İşlemeleri, mişlemeleri hatasız. Kanat mozaikleri hatasız. Maşallah. Arkadaşlar açılış serbest diyeceğim. Öldürmeden lütfen arkadaşlar. Bunların maliyetleri bize yüksek geliyor. Tamamen hepsinin kuyrukları hatasız. Fareli, gülleri, tepeleri hatasız. Yani güllerine bir bakın abi hayvanların. Maşallah. İşlemeleri, işlemeleri harika abi. Buradan kuş alamayan hiçbir yerden kuş alamaz. Güle bakın ya hayvandaki. Hayvanlardaki güllere bakın. Orijinal. Damızlıkçının kümesinden getirmişler bunları bize, sağ olsunlar. Çok da güzeller maşallah. Şu gül kurusu dişi burada eşte tutmuş hayvan. Çok da güzel. Gülüne bakın abi hayvanın. Yani böyle güzel güllü hayvan da bulmak da zor. Açılış serbest, kaldığı yerde gidecek arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube kanalı da Bursalı Ozan Yılmaz.